Sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz gelecekte ortaya çıkacak diye haber verdiği ve zamanla beraber ortaya çıkan hakikatlerden birisi de dinimiz İslam'ın Müslümanların içinde de bir dağılma göstereceğidir. Maalesef sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimizin bu konuda vermiş olduğu bilgi artık gözümüze çarpmaya, ayağımıza takılan konular olmaya başlamıştır. Gerek karşılaştığımız dünya olaylarında ve gerekse bizim iç hayatımızda, Müslümanlığımızda ortaya çıkan söz konusu sıkıntılar hadis-i şerif kitaplarında kalem kalem zikredilmiştir bundan asırlar önce. Peygamber aleyhisselam Efendimizin geleceğe dair kendisinden asırlar sonrası için verdiği bilgilerden bir tanesi de değerli kardeşlerim, İslam'ın adeta halka halka olan birbirini bütünleme durumundaki ibadetlerinden ve emirlerinden dağılmaların ve kopmaların olacağı bilgisidir. Peygamber aleyhisselam Efendimiz bize kadar ulaşan bir hadis-i şerifte buyuruyorlar ki, İslam'ın halkaları bir bir dağılacaktır. İlk dağılan, kopan halka da siyaset halkası olacaktır. Her halkalardan biri koptukça insanlar diğer halkaya yapışacaklar. O kopunca öbürüne yapışacaklar. O kopunca öbürüne yapışacaklar. En son namaz kalacak buyurmuştur.
Değerli kardeşlerim, bu hadisi şerifi bir mucize de kabul edebiliriz. Nasıl gerçekleşmiş söylediği şey diye bir araştırma konusu da yapabiliriz kendimiz için. Böyle olmuş mu gerçekten? Sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz Medine'den bu dünyaya veda ederken Müslümanlık olarak bıraktığı şeyleri liste halinde çıkaralım. O bıraktığı şeylerden bugün işte Müslümanlık budur diye herkesin gözüyle görebileceği namazdan başka ne kalmıştır soru verelim. Karşımıza araştırma konusu olarak çıkacaksa bu hadisi şerif, bunu hep beraber araştıralım. Ne kalmıştır? Mucize ise zaten her sözü bir mucize olan Peygamber aleyhisselam Efendimiz büyük bir hakikata bizi araştırma konusu olarak muhatap tutmuştur.